Bu sezon taraftarlarına bekleneni veremeyen Malatyaspor, Bursa'da 3-2 yenildiği maçın rövanşına galibiyet için çıktı.
Karşılaşmanın hakemi Haşim Gökalp. Malatyaspor atağı Feridun, Feyzullah, Eser, ortada sonuç yok. Bursaspor atakta Şenol, Şenol ceza alanı içerisinde ve Carlos. Hareketlenen futbolcu Erkan. Erkan ceza alanı içerisinde topu dışarıya gönderiyor. Serbest atış, kafa vuruşunda top dışarıda. Karşılaşmada ikinci yarı. Zeynel ve Eser. Bursaspor atağı Turan, Turan ceza alanı içerisinde yine Carlos. Feyzullah. Vuruş Eser. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Kala için kullandığı köşe atışı. Kafa vuruşunda top dışarıda. Eren. Orta ceza alanına Oktay'ın kafa vuruşu ve Malatyaspor 1-0 öne geçiyor Bursaspor karşısında. Golü tekrar izliyoruz. Dakika 61. Gol Oktay, Malatyaspor 1, Bursaspor 0. İkinci yarıda oyuna giren Serginho ve Eser. Yine Serginho ceza alanı içinde, hemen yanında Feridun, vuruşunda top defanstan dönüyor. Hareketlenen futbolcu Feyzullah, Eser'in yaptığı hareket faul. Serbest atışı Oktay kullanıyor. İkinci vuruş yine Oktay'dan, top dışarıda. Bursaspor'un beraberlik çabaları. Erkan, Carlos ve maçın skoru Malatyaspor 1, Bursaspor 0.